Merhaba Pokemon dostları, Pokemon ustalarının buluşma yeri Pokemon Master'ın yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Gale of Darkness serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında nerede kalmıştık? E, Fortune Telling falan filan. Yeni bir şehre gelmiştik arkadaşlar. Biraz ilginç görünüşlü bir şehirdi. E, ben size hemen e, arada verdik tabi birazcık. O yüzden Pokemon'larımı falan yine bir göstermek istiyorum açıkçası. En son elimizde yirmi iki level Espeon varmış. Houndour'umuz var. Teddiursa, Spheal ve Mareep'imiz de var arkadaşlar ama yolculuk tabii ki devam ediyor. Bakalım neler göreceğiz. Dur, yanlış tuş. Her oyunun tuşu farklı, o yüzden birazcık kafam karışıyor açıkçası. Evet, savaşacağız. Bakalım. Savaşla yeni bölüme başlıyoruz arkadaşlar. Bölüm başında e, tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar, lütfen yorumlarınızı ve like'larınızı eksik etmeyin. E, bunlar YouTube için çok önemli oldu artık. E, o yüzden özellikle bu seriyi az izleniyor ama izlemiyorsanız bile en azından bir like, like atıp çıkın. Gerçi izlemeyen adam bu mesajı da şu an duymuyordur ama yapacak bir şey yok. Yine de söylemiş olayım. Evet, e, Ralts'a bir bite yapalım. Hmm, Snubble'a da bir feint atak. Gerçi tam tersini yapsaydım daha iyi olurdu ama neyse. O onu öldürür gibi geliyor bana. Evet, öldürdü. Bu oyunda dediğim gibi level artışı çok zor arkadaşlar. Yani oyna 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 level çok az artıyor böyle. İlginç de bir düzeni var. Aa, Snubble'ı devre dışı bırakamadık. Snubbull o zamanlar normal tür tabi arkadaşlar. Peri türünü Snubbull sonradan aldı. Oo, süper efektif vurdu bize. Şimdi Bite'ı e, Snubble'a yapalım. Ember'da Seedot'a yapalım. Bu iş burada kapansın. Başlangıç Pokemon'umun Espeon olduğu bir e, oyunda oynuyorum. O da ilginç yani. İstediğim bir şeydi yani bu da tabii ki. O eleman da Houndour atıyor. Yani Seedot'u alırım herhalde muhtemelen. Evet, aldık. Eğitmenlerle savaş çok uzun sürüyor ama birazcık az Pokemon'ları olsaymış daha iyiymiş tabii ki. Şimdi Houndour'a karşı ben ne yapabilirim? Bite, Confusion olmaz. Tackle yapacağım. Başka şansım yok. Öteki de Ulan öteki de vuramıyor ya. Bilmiyorum. Kötü denk geldi. Pokemon değiştirebilirim tabii. O da var da.
Evet, Ember muhtemelen. Ya, benim ability Flash Fire'mış. <laughs> Haha, süper. Hiçbir şey yapamadı o yüzden de. Evet, nasıl olsa öldürür onu Espeon. Güle güle. Çok az puanlar alınıyor gördüğünüz gibi. Öyle level atlama falan çok kolay değil. Öyle kendini yerlere atmana gerek yok. Evet, bunu hallettik. Şurası neymiş? Fortune telling. Şans, şans ne? Fortune şans. Ha, bir şey işte ya. Büyücü gibi bir şey. Falcı falcı. Ore Region bu kıtanın adı da arkadaşlar. Evet, falcı bize geleceğimiz hakkında bir şeyler söyledi. Çok da umursamadım. <laughs> Devam edelim. Sizle savaşıyor muyuz? Marcia. Seninle savaşmıyoruz. Mekanlar böyle şey ya, e, değil mi? Hani bir hmm, cyberpunk böyle bir distopya havası var değil mi? Yani mekanların. Sen kimsin? Ha, şerifmiş. Polis şeyiymiş burası. Şerif, sende Pokemon şeyi var. Oo, burada odalara da geçiş varmış. Böyle her yer metalden odalar falan, dikkat ediyorsanız hani Mad Max Fury Road'u falan izlediyseniz sanki tam öyle bir havası var oyunun. Evet, suçlu içeride tabii ki. Ne haber lan suçlu? Şeyi bükmüşsün, demirleri bükmüşsün. Buradan kaçışı, kaçacaksın mı yoksa? Ha, seni seni seni. Dayı bak demirleri büküyor ha bu, ona göre. Pirate Town'muş burası. O N B S Building diye bir yer varmış. Galiba oraya gideceğiz derken ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Trudly and Folly. Trudly ile Folly değil misiniz siz? Ne yapıyorsunuz orada lan? Vallahi yanlış bir şey yapmıyoruz. Alışveriş yapıyoruz dedi. Sen onu gel de benim külahıma anlat dedi polis de. Siz suçlusunuz falan filan. Ha, kaçtılar. E, polis niye takip etmiyor? Ben mi takip edeceğim, Allah Allah.
Burası neymiş? Ha, O N B S diyor. Sen kimsin? Kolezyumdan falan bahsediyorlar. Çok önemli bir durum yok. Polis, suçlu kaçtı. Evet kaçtılar. Sen niye peşimden gitmedin? Shop'muş burası. Shop'a ihtiyacım yok şu anda. Başka bakayım. Burası neymiş? C yazıyor. Bu neci? Silva. Pirate Colosseum diyor ya. Neymiş o? Bir bakalım şu içeri neler dönüyor buralarda. Aa. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz buralarda siz? İlginç. Sen necisin? Çok da önemli değilmiş. Şurası da otelmiş. Otele de ihtiyacım yok şu anda. Aha, savaş mı dönüyor burada? Ne oluyor? Size savaşmak zorunda mıyım? Evet, zorundayım. <laughs> T R T. Şeylerin de yani karakterlerin de tipleri falan böyle bir punkçı havası var yani. Shuppet. Ladybug. Güzel, iyi denk getirdik. Ben bunları alırım. Şimdi Espeon'la Shuppet'a bir bite yapalım. Houndour'la da Ladybug'a bir Ember yapalım. Ember'dan başka da bir şey öğrenemedik ha. Evet, Shuppet'i tekledik. Şu Pokemon'ların ölme sahneleri falan birazcık uzun sürüyor tabii. Öl git işte, daha ne uğraşıyorsun. Evet, tabii ki bitmez hemen. Remoraid geliyor. Oyundaki bütün savaşların double olması da ayrı bir olay ya. Demek ki o zamanlar bayağı double'a sarmışlar yani. Aa, tekleyemedim. What? Oğlum Supersonic yemez. Şimdi Remoraid'e Confusion yapabilirim artık. E, Ladybug'a aynen devam. Evet, bu sefer level atladım gibi duruyor. yirmi üç. Güzel. Evet, Quick Attack yaptı. Ha, Quick Attack öğrenmiş. E, lazım olmayan Bite Sand Attack tabii ki. Sen de dağıtalım. Quick Attack iyidir.
Oo, bunların da Pokemon'u bitmiyor ya. Oo, dövüş dövüş dur. Ember. Evet, Ladybug'ı böylelikle yere serdim. Şimdi Togepi'yi de aynı şekilde bir Confusion artı Feint atakla indirmeyi düşünüyorum. Oo, tekledim ya. Şu kablodan kurtulayım diye, yani daha doğrusu sadece bu nedenle değil ama AirPods aldım. Ee, kablosuz kulaklık yani. Tamam, yani güzel, e, telefonda falan kullanırken güzel de ben şey demiştim, hani en azından buradaki çekimlerde de onu kulağıma takarsam mikrofonu da var. Bu kablo şeyinden kurtulurum dedim. Ama maalesef dün denemesini yaptım. Böyle ses çıtır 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 koparak falan oluyor. Kablosuz bilgisayarda çok şey yapmadı. Verimli olmadı maalesef. O yüzden kabloya devam. Evet, Natu'yu ya da e, Confusion Solukma Feint Attack Natu şeklinde yaparsak daha iyi olur. Bunların hepsiyle savaşmam gerekiyor mu acaba ya? Bu maçtan sonra ben bir çekip gitsem hiç fena olmaz aslında. Biter mi? Biter mi? on dörde yirmi bir olmuş bizim ha. Oo, tekliyoruz. Ha, tabii tekleyeceğiz tabii de. Ben Oddish'e vurduğumu düşündüm. Yani her türlü gidir, gidiyorsun Oddish, söyleyeyim. Kurtuluşun yok. Bu elemanların Shadow Pokemon'u da yok. Onu da anlamış oluyoruz. Hani yakalayacağım bir Pokemon'u da yok. Öyle sadece Pokemon kasmak için, e, savaşıyoruz bu elemanlarla. Vahşi Pokemon falan olmadığı için doğada hani Pokemon kasmak için sadece, e, insanlarla savaşabiliyorsunuz. Başka yolunuz yok. O yüzden yapacak bir şey yok. Ama bunlar çok ya. Hepinize tek tek savaşmak istemiyorum ya. Neyse. Dediğim gibi savaşmadan da şey olunmuyor. Yani kasamıyoruz ama Machop'un tipe bak ne hale gelmiş öyle. Tabii Pokemon'ların tasarımları daha böyle kareli kareli gibi eski tarz grafikler arkadaşlar. Artık o kadar da olur yani, yapacak bir şey yok. Tentacool'a ne yapılır? Feint atak yapacağım. Başka çarem yok.
Machope'u aldık. Machope'a bak, düşmüyor. Evet, Handor'u da yirmi iki yapacağız. Az kaldı. Aa, çok az vurduk ya. Aha, saracak bizi. Sıkıntı yok. Aldık bile. Tepemde görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Özellikle Instagram sayfamızda bir hayli aktifiz yani. Orada çok ilginç paylaşımlar da yapıyorum. Mesela günün bilgisi diye bir köşe var. Her gün size Pokemon'la ilgili ilginç bir bilgi sunuyorum. Yani Instagram'dan bizi takip edin. Evet, koca devi de yendik. Neyse, gelmişken hepsini yenelim bari. Yapacak bir şey yok. Başka çare yok. Bu bölümde bu şehir, şehirdeki olayı bitirmek istiyorum. Hani burada konu neyse, niye geldik tam hatırlayamıyorum. Şehri bitirelim. Bu bölüm bitsin yeterli benim için. Zaten hikaye olarak çok yani şey bir oyun değil. E, uzun bir oyun değil. Bagon ve Swinub. Hmm. Confusion yapacağım Bagon'a. Şeye de Ember yapacağım Swinub'a. Yani yedi saat civarı bir, yedi sekiz saat civarı bir oynayış sunuyor. E biz de hemen hemen yarısını bitirdik. Aslında bu seriyi biraz da çabuk bitirmek istiyorum. Çünkü izlenmiyor. E, izlenmediği için de hani bir an önce yarım da bırakmak istemiyorum tabii ki. Bu seriyi tamamlamak istiyorum. E, en azından hani çabuk bir şekilde hemen o seriyi tam bir şekilde koymak istiyorum köşeye. Çünkü dedim, dediğim gibi izlenme sayısına baktığınızda verdiğiniz emeğin karşılığını alamadığınızı hissediyorsunuz tabii. Öyle de bir durum var. O ilginç Pokemon'lar attı şu anda. E, Clamperl'le Confusion yapacağım ama e, Murkrow'a ne yapacağım hiç emin değilim yani. İyi. En azından geleni gideni tekliyoruz yani. Bu da bir şeydir. O yirmi dört olmadı mı ya? Geldi geldi ucunda kaldı ya. Evet, Murkrow sıkıntılı. Peck.
Şu Murkrow ilk çıktığında lan karanlık saldırı yapsana, pek yapıyorsun. Quick atakla hallederiz ya. Gerçi ilk ben vuracağım zaten de. Murkrow ilk çıktığında, ilk gördüğümde daha doğrusu acayip böyle şey olmuştum. Vay karanlık tür ya. Karga bir de, kargaları çok severim yani. O karanlık şeyi çok iyi veriyor. Ya iyi düşünmüşler karanlık tür bir Pokemon'u ilk yaparken kargayı düşünmeleri. Yani ilk şeye bakarsanız arkadaşlar bu çok ilginçtir. Mesela ilk karanlık tür Pokemon'lara bakarsanız şeytani olduklarını görürsünüz. Mesela Houndour cehennem köpeği, hani şeytani, işte Murkrow karga. Kargalar hep böyle şeytani yani olarak adlandırılır. Hani öyle görülür. İşte Sneasel, Sneasel zaten tipe bak bildiğin şeytan yani, tüyü falan var böyle. Yani karanlık tür aslında o şekilde tasarlamışlar ama sonradan iş bence rayından birazcık sapmış. Şimdi yani bu son nesillerde karanlık türlere baktığımızda işte öyle aşırı şeytani gelmiyorlar yani. Evet, bu elemanın da dört Pokemon'u varmış maşallah. Bakalım. O güzel. Tek atmaları iyi ya. Hızlı hızlı hemen tek at geç, tek at geç. on altı dakikayı da geride bırakmışız gerçi ama. Aipom hep normal tür atıyor bu. Güzel. Tek atmak her zaman iyidir. Şu an bu ikiliyle iyi gidiyorum ama diğer Pokemon'ları kasmıyorum tabi, o da var. Yani ben neden diğer Pokemon'larla hiç oynamıyorum onu da bilmiyorum <laughs> şu an için. Mesela diğer Pokemon'larım Teddiursa on beş, Spheal on yedi, Mareep on yedi. Ya bu Pokemon'ları takımda tutacak mıyım? Onu hani tam emin olamadığım için bir türlü kasmıyorum. Yoksa hani şey yaparım. Yani Spheal'da hala şeyden de kurtulamamış ha. Onu kurtarmak lazım. Shadow'luktan kurtulamamış. Güzel. Aipom'u da tekledik. Evet, Dunsparce defansını arttırıyor. Spheal, Shadow Wave diyelim. Evet, öldüremedik. Dunsparce göründüğü kadar şey değil, güçlü. Aa, benden de hızlıymış Spheal'dan. Defansımızı düşürdü. Spheal. Bu sıralarda Go'da da çok çıkıyor karşıma. O yamulttum valla.
Bunların evrim geçirmesi falan üç günü bulur herhalde mesela bu Spheal'ın falan. Değil mi? Bu arada kendim birazcık şöyle ortalayayım, daha şey gibi duruyorum. Neyse böyle iyi ya, tamam. Evet, hepsini dövdüm değil mi? Tabii ki bir şey elde edemedim ama ilerleyelim bakalım. Oo, mekanlara bak ya. Çok ilginç mekanlar yok mu? Ha, burası Kolezyum'a ve e, kıtaya enerji sağlayan bir yermiş. beş yıldır da burada çalışıyormuş. E ne yapalım? Burayı, burayı, ne oldu ya? Ha, şey Spheal'ın Purified olmuş. Şimdi ben şeyi direkt çalıştıramıyor muyum? E, Purify olan Pokemon'umu direkt olarak hani şeye koyamıyor muydum? O neydi ya? O, ona nereden giriliyordu? Yok, bura değil. Ha, ona direkt giremiyoruz ya. Ya da items'ın içinde de yer alabilir. Bakalım. Yok. Toplarım. Hmm, istediğim zaman giremiyorum. O zaman mesela direkt gidip şeyi e, Purify yapabilirim şu anda. Çekilin la benim karşımdan şimdi. E, neydi onun adı? Spheal'ı oraya gidip düzeltebilirim. Ama bunu her seferinde böyle mi yapacağım tabii. Çok da emin değilim ama oyunu oynayıp bitirenler varsa bana söyleyebilir. Nerede de o Purify yaptığımız yer? Şu değil mi? Evet. Buradan şu aradan girecektik. Şeye, e, Pokemon, Pokemon yapımcılarına sormuşlar bir daha böyle oyunlar yapacak mısınız diye. Hayır demiş ya adamlar. Bence Switch için çok güzel olurdu. E. Uhu. Eyvah, oyun dondu. Eyvah eyvah. Kaydetmedik de. Tüh.